Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar sıradaki oyunumuz bardağı e, neydi? Bardağın içine top düşürmece. Şimdi ne yapacağız?
Oradan yuvarlayacaksınız.
Elimizi evet yuvarlayacağız. E, elimizde beş tane pimpon topu var. E, ben şimdi atacağım. E, annem yapıştırdı masalarımıza. Onların olduğu yerlere e, işte bunu atıp yuvarlayacağım. Girerse kazanacağım. En çok girdiren kazanıyor.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Önce Bilge
Lina ile yuvarla Bilge, atma. Aa, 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 olmadı Bilge Lina. Şimdi Musab Emin de.
Aa, çok yakındı.
Oo, evet olmadı.
Şimdi Bilge'de çok kötü bir.
Aa, aa, aa.
Şimdi ben de. Aa, tüh.
Musab Emin hep kenardan gidiyor. Evet Bilge Lina olmadı.
Bilge.
Musab Emin.
Şimdi ben de.
Topum kaldı.
Hayır.
Tüh ya. Bilge yine olmadı.
Bilge, sen ortaya at, oraya atma, ortaya.
Musab Emin hadi. Sıra sende.
Dur, şimdi ben de pembe atacağım. Tüh.
Aa, aa, aa. Hadi Bilge. Evet Bilge Lina.
Hayır.
Aferin sana. Harikasın. Şimdi Musab Emin bu atışı yapamazsa Bilge Lina kazanıyor. Hadi bakalım Musab Emin.
Hayır.
Aa, tüh. Bilge kazandı. Harikasın Bilge. Bilge kazandı. Aferin sana.
Bilge bunu aşağı şuraya kaldır.
Yok, kaldırmasına gerek yok anneciğim. Hadi bakalım. Evet, çok hoşlarına gitti.
Neyse tamam.
Bir tur daha oynayacaklar. Şimdi evet, ilk sen at bu defa.
Tamam, ilk, ilk ben mi atayım?
Hayır, iki, iki tane.
Tamam.
Tamam atsın. Hadi at bakalım. Oo Bilge.
Aa, atamadım.
Musab. Aa, aa, aa.
Kaydı. Atmayacaksın Bilge.
Tüh Bilge Lina, yuvarlayacaksın. Atmayacaksın kızım. Aa Musab Emin.
Hayır.
Çok yaklaşmıştı.
Anne ama dur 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 dur. Onu öyle yapmam lazım.
Evet tamam, düzelttim birazcık.
Tamam. Şimdi ben de.
Hadi bakalım sıra.
Tüh.
Tüh olmadı. Bilge'de sıra. Bilge. Aa, olacaktı tam. Aa evet Musab Emin yine olmadı.
Hayır. Şimdi Bilge at, at.
Bilge atarsa yine Bilge mi kazanıyor? Tüh. Evet son topun Musab Emin. Aa!
Hayır. Bir daha bir daha.
<laughs> Bir tur daha mı
No.
Hayır, hayır, hayır.
oynayacaksınız?
Hayır, bir tur daha hayır.
Evet, evet.
Tam oynayalım. Evet.
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız. Çok zevkli diye. İlk önce ben atıyorum.
Evet.
Tüh.
Tüh Musab Emin.
Bilge olmadı.
Evet olmadı. Şimdi Musab'da sıra.
Tüh.
Tüh.
Anne, anne iki kere top atayım mı?
Bir kere yuvarlayacaksın, atmayacaksın. Öyle atarsan girmez. Yuvarlayacaksın böyle. Olmadı Musab Emin. Şimdi Bilge de tekrardan. Evet olmadı.
Oo, aferin sana sonunda.
Yeah! Ben de atayım. Hava atma. Öyle atmayacağım.
Evet, atmadan yuvarlayacağız anneciğim. Sonunda.
Anne öyle yapma.
Musab Emin, Bilge yapma kızım.
Mavi mi? Elsa mı? Orman mı?
Bilmiyoruz. Şansın, hadi bakalım.
Bence orman. Orman atmayı deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Hayır!
Tüh, olmadı. <laughs> Evet Bilge Lina son atışını yap. Oo, <laughs> oley.
Olmadı. Hayır. Tekrar. Öyle olmadı.
Oldu oldu, koydu.
Bana ne, bana ne?
Olsun, koydu koydu, tamam. Aferin kızıma. Evet, kazandınız.
Ya he he.
Ya. <laughs>
Yalan bana ne sayma.
Saydık saydık. Musab Emin koydu. Olsun, tamam.
Ben bu oyunda